Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir e, özellikle siyasetçiden beklenen davranış ya bu.
Evet, tabii ki işte hepimizin
Özel onun onun profilinde, onun karakterinde, evet, bu herkesi şaşırtan bir şey oldu galiba.
şaşırtması ve bence hepimizi üzmesi de buna dayalı bir şey.
Evet.
Yani
Ve Kemal Bey'in de böyle bir sonu hak etmeme durumu.
e, bence hepimiz böyle düşünüyoruz. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Ve bence yine bu süreç bir biçimde tamir edilip, e, çünkü şu, şu var, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili kendisine bir sürü eleştiri getirebiliriz.
Hı, tabii ki.
Ama şu anda geldiğimiz nokta açısından bu final kendisine teslim etmemiz gereken birçok hakkını konuşmayı da engelledi.
Çok önemli bir şey.
Yani bugün belki eleştirilecek çok fazla şey var Sayın Kılıçdaroğlu'nun ama yani kimse kusura bakmasın. Hani partiyi bir yerden alıp bir yere getirmesi, bu iki bin on dokuzu vesaireyi hepsini, bu altılı masayı, sonuçları felaket de olsa Türkiye'nin siyasal kültürüne ilişkin etkileri, yani kimi başarılı kimi başarısız olabilir ama bir sürü işte adalet yürüyüşü, e, çok e, belki lince maruz kaldığı kısımdaki linç çok konuşuluyor ama Sayın Kılıçdaroğlu benim mesela en çok etkileyen e, kişisel anlamdaki yaklaşımlarından biri linç sonrası o kişiyi makamında kabul etmesidir.
Tabii.
Yani dünyada bence çok az siyasal lider bu inanılmaz olgunluğu gösterebilmiştir.
Affetmiş olması.
Şimdi bu ve benzeri,
Ya da kendisini koruyan o evin sahiplerine gidip bir vefa göstermiş olması.
evet yani de birçok başlık var. Şimdi bütün bunların hepsi bir anda e, böylesi, yani iki farklı da şu oldu da bu oldu da hani ve nasıl ikna olduğuna ilişkin de böyle hani belki hani bir videoya bakıp bir takım şeylere doğrudan da karar vermemek lazım ama yine de hiç şık olmadı ve bu bence herkesi incitti ve üzdü.
Tabii. Ha. Evet. Bir formül acaba bulunur mu diye az evvel biraz Sertaç Bey bahsediyordu ya, o zaman Sertaç Eş'e bir sorayım.
Evet.
Gerçekten biz böyle bir formül, yani o eli kaldırdığımız ya da kaldırdığı ya da hani demişti ya konuşmasında, hani çiçeği kendisine çiçeği sunarız vesaire gibi bir açıklaması vardı. O sataşma konuşmasında yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ee, böyle bir formül için var mı? Yani bir gün mesela devir teslim çarşambadan bahsediliyor. Böyle bir o görüntüyü görecek miyiz biz? Yani Kemal Bey'in de belki kendi hak ettiği o son jübile anı mı diyelim ya da genel başkanlığı bıraktığı, devrettiği o ana ilişkin.
Şimdi bir daha kurultay olmayacak.
Tabii o, <laughs> o geçti.
Dolayısıyla <laughs> Sayın e, yani e, kazanmış e, lider olan, şu an genel başkanı onaylanmış en e, üst organ tarafından seçilmiş e, Özgür Özel'in elini kaldırma şansı olmayacak.
Olan oldu yani.
Oradaki mizansen herhalde bir tiyatro sahnesi gibi yapılamaz.
Tabii, tabii.
Evet.
Ha, bundan sonra <laughs> ne kadar yerine geçer, e, makamında teslim, devir teslim töreni yapılırken işte kendisinin de konuşmasında Sayın Kılıçdaroğlu'nun vurguladığı bir çiçek takdimi karşılıklı, belki orada bir iki cümle Bu olayları örtecek bir iki cümle dile getirilir mi?
Kesinlikle.
E, bu yeter mi? Açıkçası onu da göreceğiz. Yetip yetmeyeceğini ben bir gazete, gazeteci olarak değerlendirdiğimde e, kurultaydaki bu yaşananların e, makam devir teslim töreninde yetersiz olacağını düşünüyorum. Açıkçası benim düşüncem bu yönde. Bu o, kendisini e, basın mensubu olarak takdim eden beyefendi, e, ben e, hani e, yirmi sekiz yıldır gazetecilik yapıyorum. Naçizane bu işi yapmaya çalışıyorum. Benim dönemimde ben bu beyefendiyi gazeteci olarak tanımıyorum. E, benden daha deneyimli insanlara sordum. Onlar da tanımıyor. Yani işte o kurultaydaki gazeteci basın bölümünün kalabalık olmasının nedenlerinden birisi de insanların kurultay salonuna rahat girebilmesi için çok sayıda e, basın kartı basılıp dağıtılması olmuştu. E, bunun gibi bir şeydir. Yani e, e, işte burada aramızda gazeteciler var, gazeteci olmayan uzmanlar var. Herhalde bir uzmanlık alanınız yoksa size de bir gazetecilik yaftası yapıştırılıp bir takım e, varsa değerli düşünceleriniz onları e, kamuoyuyla paylaşmanız sağlanıyor veya bir, bir uydurulan makam, en kolay uydurulan bir görev gibi geliyor bana. E, ama e, orada e, Sayın Kılıçdaroğlu niye e, hayır, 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 yani e, iradesini nasıl ipotek koyar orada, çekilme iradesine nasıl engeller? Bunu e, inanın ben anlamakta zorlanıyorum. Yani bu, bakın bu e, Yaşar dikkat çekti, sevgili Yaşar. Hani e, e, Sayın Özgür Özel çıktı, kayıt dışı siyasetten bahsetti. Şimdi Allah aşkına bu son dönemde cidden hani altılı masa dönemi olsun. Tabii ki bazı şeyler illaki gizli saklı kalacaktır. İllaki her şey, herkesin her şeyi bilmesi gerekmiyor olabilir. Ancak bu görüntüler Şaban Sevinç'in eline geçtikten sonra Şaban Sevinç gazetecilik gereği olarak bunları yayımlar. Ama siz işte son seçimde yüzde kırk sekiz oy almış bir muhalefet liderine hayır, hayır, hayır diye ipotek koyabiliyorsanız ve onu etkileyebiliyorsanız ve onun kişisel bir davranış olarak adaylıktan, yarıştan çekilmesini engelleyebiliyorsanız ben açıkçası düşünüyorum. Heyhat, sizin elinizdeki bu güç nasıl bir güç?
Nereden değil mi? Ya da kimsenin olmadığı, bilmediği bir protokolden haberiniz oluyorsa imzaladığı anda sizi orada o gizli ortamda tutan e, ayrıcalık nedir mesela?
Yani ben bunu bir, tabii ben bunu
Bir de o var.
nedir? Mesela o ortama ne Yıldız Yazıcıoğlu, ne Yaşar Aydın, ne Sertaç Eş giremedi. Giremez de zaten. Siz oraya bir basın mensubu olarak giriyorsunuz. Orada işte tekrar ediyorum yüzde kırk sekiz yirmi dört milyon oy almış bir insanın iradesine tek taraflı olarak ipotek koyuyorsunuz ve ikinci yarışın, ikinci turun e, işte C H P'de bir takım şeylerin yıpranmasına rağmen bunu yapabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum, heyhat, Kimsiniz siz? Ne, nasıl bir iradeniz, ipoteğiniz var? Yani orada bütün dikkat ederseniz görüntüde herkes susmuş, o bağıra bağıra konuşuyor. Yani C H P, C H P bu değil. C H P bu değil. C H P'nin kurulları bu değil. Üyesi bu değil. Örgütü bu değil. Genel başkanı bu değil. Veya olmamalı yani. Çünkü umut olacaksa işte görüntüde var. Şaşkınlıkla Gökhan Günaydın bakıyor. Yani ne oluyor burada? Nasıl etkiler? Nedir o insanın özelliği? Hani gayipten bir takım sesler mi duyuyor da? Hayır. Peki mücadele edeceğiz, kaybedeceğiz. Çok güzel. Bu kararlılığı bu beyefendi Haziran, özür dilerim, Mayıs seçimlerinde göstermiş mi? O kararlılığın gereğini yapmış mı? Madem parti üyesi, herhalde bir parti üyesi değil mi? C H P partisinin üyesi. Aynı kararlılığı gösterip aynı sıkı çalışmayı orada yapmış mı? Kime karşı kaybedeceksiniz siz burada? Zaten bir kayıp söz konusu. Bunun ucu görünmüş bir genel başkanlık bu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkıp kürsüde söylediği bir dahaki kurultayda ben de sizinle birlikte genel başkanımıza alkışlıyor olacağım. İşte o iki sene sonra olacaktı. İki sene önce oldu. Burada kime karşı neyi mücadele ederek kazanacaksınız? Yani C H P artık hırpalanmış bir C H P var. Örgüt var, taban var, o seçmen var. Çok hırpalanmış. İnanın sokağa çıkın. Yani bazı e, milletvekilleri seçimin hemen ardından şunu bize rahatlıkla söylediler. Biz C H P milletvekili olduğumuzu söyleyip sokakta gezemiyoruz. Bize çok ciddi tepki var. E bunların sorumluluğu var. Siz bu sorumlulukların hiçbirinden sorumlu değilsiniz. Arisiniz. Ama çıkıp orada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın iradesine ipotek koyabiliyorsunuz. Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum.